Hazırız değil mi arkadaşlar? Evet. Değerli basın mensupları, siyasetteki tefessüh süreci, çürüme süreci, kirlenme süreci devam ederken milletin asıl derdinin ekonomi ve Covid on dokuzun toplumda yarattığı olumsuz iklim olduğunun altını özetle çizmek lazım. Şunun için dün Sağlık Bakanımız sağlık ordumuzun hakkını ödeyemeyiz demiş. Bunun maddi karşılığı olmaz demiş. Ve doktorların Covid on dokuza yakalanmasının meslek hastalığı olarak kabul edilmesinden ve kaybettiklerimizin şehit sayılmasından memnun oluruz demiş. Biz yaklaşık altı aydır bunu söylüyoruz. Bu konuda feryat ediyoruz. Doktorlarımız feryat ediyor. Ama hepimizin bildiği gibi daha geçen hafta Sağlık Bakanı, evvelki hafta izin, emeklilik, tayin taleplerinde bulunmayın diye doktorlara genelge göndermişti. Bunun çok yanlış olduğunu söyledik. Ve yanlıştan geç de olsa bizim uyarılarımız ve alanda yaşanan sorunların müşahedesiyle yanlıştan dönülmesi bizi memnun eder. Ancak burada tabii ne ararız? Samimiyet ararız. Dün de söyledim, bugün tekrar etmemde hiçbir mahsur yok. Ben Sağlık Bakanı'nın şahsi olarak samimiyetini sorgulamam. Çaba ve gayretini de sorgulamam. Ama Sağlık Bakanı'nın Bilim Kurulu'yla Cumhurbaşkanı arasında sıkışıp kalması Covid on dokuzla mücadeledeki en büyük dezavantajımızdır. Hep söylediğimi tekrar ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı tıp adamı değildir. Bu işleri bilmez. Halk sağlığı uzmanı değildir. Dolayısıyla işi bilenlere bırakması ve milletin sağlığıyla oynamaması lazım. Değerli arkadaşlar, bir doktor tweet atmış. Bir doktorumuz tweet atmış. İsmini kapattık. Şöyle söylüyor. Sağlık çalışanlarının ölmez de sağ kalırlarsa dinlenebilmek için tek şansı Covid olmak. O da sadece yedi gün. Bilin istedim demiş. Bu vahim bir tablo, acı bir tablo. Burada tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nin en başından beri söylediği noktaya geliyoruz. Ne diyoruz? Çok iyi yetişmiş sağlık alanında değişik e, sektör dallarda sağlık çalışanları, çalışamayanları ama diplomalarını almış yüzlerce, binlerce görev bekleyen insanı dışarıda tutarsanız işte bu doktorun, bu doktorumuzun bu feryadıyla karşı karşıya kalırsınız.
Covid'le mücadelede başarının birinci sırrı bilim ne diyorsa harfiyen riayet etmektir. İkinci sırrı sağlık çalışanlarımızın, sağlık emekçilerimizin moral ve motivasyonunu güçlü tutmaktır. Hükümet her ikisini de gereği gibi yapmıyor. Bir ambulans şoförüne bir aylık ek performans ücreti olarak yedi lirayı reva görürseniz siz sağlık çalışanlarından beklediğiniz performansı alamazsınız. Bir acil servis doktorumuza bir aylık ek performans olarak dalga geçer gibi otuz altı lira ücret öderseniz, otuz altı lira, sadece otuz altı lira, siz sağlık çalışanlarından gerekli verimi de alamazsınız. Ben bu yüzden çok söyledim ama bir kere daha söylemekten bir mahsur görmüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na tekrar ricada bulunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, sen bu işleri bilmezsin. Sen bu işleri bilim kuruluna bırak. Sağlık Bakanı'yla Bilim Kurulu senin basıncın, baskın ve müdahalen olmadan çalışırlarsa Türkiye'de daha az can kaybı olur, daha az vaka sayısı olur, daha az yoğun bakım olur, daha az entübe olur, daha az ölüm olur. Zor bir şey değil ya. Bırak bu işe de karışmayı ver kardeşim. Bu işi bilime bırak. Dünkü çağrımı yine yenileyeceğim. Bilim Kurulu'nun tavsiyelerinin tümünü kamuoyu olarak bilmek zorundayız. Bilim Kurulu ne tavsiye etti? Hükümet ne kadarına uydu? Bunu da bilmek istiyoruz. Ve Bilim Kurulu üyelerinin her birine ayrı ayrı çok saygı duyduğum Bilim Kurulu üyelerinin de bu konuda kamuoyunu aydınlatmak gibi bir mecburiyetleri olduğunu düşünüyorum. Evet Sayın Bakan madem dün böyle söyledi, on yedi Kasım iki bin yirmide güncellediğimiz üç grup başkan vekili ve bütün sağlıkçı milletvekillerimizin imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiğimiz bir kanun teklifimiz var. Covid on dokuz meslek hastalığı sayılsın. Buyurun. Hayır, bu C H P'den geldi, bunu kabul etmeyiz. Buyurun siz verin. Vallahi billahi siz verin. Siz getirin. Biz bizimkini çekelim, yırtıp atalım. Yeter ki Covid on dokuzu meslek hastalığı olarak kabul edelim, kanunlaştıralım. İki, görev şehidi beş Mayıs iki bin yirmi birde Engin Altay, Özgür Özel, Engin Özkoç imzasıyla <clears throat> beş Mayıs iki bin yirmi arkadaşlar. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. altı ay önce vermişiz. altı ay. Bunu o zaman yapabileydik, bugün sağlık çalışanlarımız çok daha güçlü bir moral motivasyonla hizmetlerini ifa edeceklerdi.
Geciken adalet adalet değildir derler. Şöyle de derler, yanlışın zararın neresinden dönersen kârdır da derler. Ben Sayın Sağlık Bakanı'nın dünkü çağrısını kayıtsız şartsız yüz otuz sekiz milletvekilimizin kayıtsız şartsız hem de mecliste öyle saatlerce görüşmeden gruplar onar dakika konuşsun, oylayalım, geçirelim. Yarın yapalım, öbür gün yapalım. Salı günü yapalım. Ne zaman istiyorlarsa yapalım. Tekrar bu işlerin lafta kalmamasını, Mecliste Sağlık Bakanlığı bütçesi görüşülürken ortamı yumuşatmak için söylenmiş olmamasını diliyorum, temenni ediyorum. Buna gerçekten mecburuz. <clears throat> Covid on dokuz ile ilgili mücadelede tabii söylenmesi gereken çok şey var. Kimi kısıtlamalar, düzenlemeler geldi, güzel. E gelsin, biz bunu da yeterli bulmuyoruz. Bilimin böyle emretmediğini, bilimin daha katı bir kısıtlama istediğini de biliyoruz. Ama soruyoruz. Şimdi lokantalara dedi ki kapatın. O garson, komi, bulaşıkçı, aşçı, şef olan kardeşlerimiz ne yiyecek? Bunun tedbiri alındı mı? Kapatın gidin. Peki bunlar evde ne yiyecek? Bunların tenceresinde taş kaynamayacak. Bunların tenceresinin aşının kaynaması lazım. Hayatlarını idame ettirebilmeleri lazım. Çocukları bir şey istediği zaman çocuklarının gözüne bakamaz, yüzüne bakamaz halde olmamaları lazım. Servis şoförleri ne yapacak? Kantinciler ne yapacak? Nakliyeciler ne yapacak? E yani yasak kardeşim. Elbette, evet, tamam. Sosyal devlet niye var? İşte böyle durumlarda vatandaşını sahiplenebilmek için var. Belki çok tekrarladık ama bir esnafımızın söylediği gibi kırk yıl vergi verdiğim devlet bana kırk gün bakamadı dedirtmememiz lazım. Bu sadece yürütmenin sorumluluğunda değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuda tarihi bir sorumluluğu vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi milletin ta kendisidir, aynı zamanda çare kapısıdır. Millet dardayken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin buna seyirci kalması, göz yumması, hiçbir şey yokmuş gibi davranması da asla ve asla kabul edilemez. Konuşmamın başında söyledim. Siyaset kirleniyor. Siyasetin çürüdüğünü, devleti çürütenlerin şimdi siyaseti çürütme konusunda bir yarışa girdiklerini üzülerek görüyorum.
Önce şunu söyleyeyim. Sayın Devlet Bahçeli'nin savunduğu aşağılık mektubun sahibinin, aşağılık mektubun sahibinin yıllar önce Sayın Devlet Bahçeli ile ilgili söylediklerini burada tekrarlamaya benim terbiyem müsaade etmez. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bu zatın, bu çete liderinin Bahçeli'ye söylediklerini ben burada telaffuz edemem, terbiyem kaldırmaz, müsaade etmez. Ve merhum Alparslan Türkeş'in güzel bir sözü ile bu konuya başlamak istiyorum. Alparslan Türkeş'in şöyle bir sözü varmış. Ülkücüden mafya, mafyadan ülkücü olmaz. Herkesin altına imza atacağı bir söz. Sayın Bahçeli bu mektuba yönelik refleksimizden kaynaklı olarak dün zehir zemberek bir açıklamada bulunmuş. Müfterilik, seviyesizlik ve rezillik ithamlarıyla bir açıklamada bulunmuş. Önce şunu söyleyeyim. Asıl müfterilik şudur değerli arkadaşlar. Mafya suç örgütü liderinin bir siyasi parti genel başkanına yönelik aşağılık hakaretini sahiplenmek tam da müfteriliktir. Seviyesizlik şudur. Asıl seviyesiz arıyorsa Sayın Bahçeli, ana muhalefet partisi liderini ölümle tehdit eden bir çete liderine benim dava arkadaşım diyebilmek hakikaten seviyesizliktir. Hakikaten çukurdur. Çukur siyasetidir. Çukur zihniyetidir. Ülkenin ana muhalefet liderine ölüm tehdidi yapılıyor. Hükümetin küçük ortağı bu benim dava arkadaşımdır demek suretiyle savcılara bir ayar mı vermeye çalışıyor? Örtülü olarak savcılara istikamet mi tayin ediyor? Çok merak ediyoruz. Ama böyle bir ölüm tehdidine, tehdidi yapan insan için benim dava arkadaşım diyebilmek hakikaten tam bir seviyesizliktir. Ve rezillik. Asıl rezillik şudur. Ülkücü ve milliyetçi kimliğiyle tanınan bir siyasi partinin genel başkanına, yani kendisine geçmişte onca hakaret ve tehditte bulunan bir çete liderini ülke ve millet sevdalısı bir ülkücüdür diye tanımlamakta bana sorarsanız rezilliktir.
Ülke ve millet sevdalısı bir ülkücü o zat. O kadar ülke ve millet sevdalısı ki, ülkücülük ve milliyetçilik kimliğiyle tanınan bir partinin genel başkanına benim şimdi ağzıma alamayacağım lafları edebiliyor ve Sayın Bahçeli de bunu sineye çekebiliyor. Çeksin, o kendi sorunu. <clears throat> Ama şunu söylemek lazım. Bu çamur ve teslimiyet siyasetine dönüşmüştür. Bir çete liderini sahiplenmek, Türkiye'deki gerçek ülkücülere, gerçek vatan ve millet sevdalılarına yapılabilecek en ağır hakarettir, saygısızlıktır. Bu aşağılık mektubu sahiplenmek, Cumhur İttifakı'na oy veren tüm seçmenlerimiz içinde bir zuldür. Sadece ülkücülere ve gerçek vatan ve millet sevdalılarına yapılacak bir hakaret değildir bu adi mektubu savunmak, sahiplenmek. Cumhur İttifakı'na oy veren milyonlarca seçmene de yapılmış bir zulümdür, zuldür, vebaldir. Hiçbir Cumhur İttifakı seçmeninin bu aşağılık mektubu tasvip ettiğini öngörmüyorum. Nitekim ben mektubun neşredildiği gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın Bahçeli de genel kuruldayken Sayın Bahçeli'nin yüzüne baka baka bu mektubu tasvip edeceklerine ihtimal vermiyorum dediğimde Sayın Bahçeli tasvip ediyorum dememişti. Ama geldiğimiz nokta budur. Bu aşağılık mektupta kendisine metiyeler düzülen Cumhur İttifakı'nın küçük ortağı Devlet Bahçeli'ye yaslanılarak bu mektubun yazıldığının da tescillenmesidir. Bu mektup Cumhur İttifakı'nın küçük ortağının desteğine yaslanılarak yazılmış bir mektuptur artık bizce. Şimdi gözler aynı mektupta gene kendisine metiyeler düzülen büyük ortağın suskunluğunu ne zaman bozacağındadır. Bu mektupta onlardan bahsedilmese, onlara metiyeler düzülmese, biz niye susuyorsunuz da demeyiz. Onların sahiplenmesine, savunmasına ihtiyacımız da yok. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'na çok ağır hakaret ve ölüm tehdidi içeren mektupta Sayın Erdoğan'a ve Sayın Bahçeli'ye metiyeler düzülüyor ise onların konuşmak gibi bir mecburiyeti vardır. Nitekim Sayın Bahçeli konuşmuştur. Mektubu sahiplenmiştir. Allah selamet versin. Şimdi büyük ortağın bu konuda ki suskunluğunu bozmasını biz değil ama seksen üç milyonun beklediğini kendisine hatırlatmak isterim. Değerli arkadaşlar, Devlet herkesin can ve mal güvenliğinden sorumludur. Herkesin can ve mal güvenliğinin teminatı devlettir. Geldiğimiz nokta artık devletin yok hükmünde olduğu bir noktadır. Recep Tayyip Erdoğan'a sosyal medyada küçücük bir hakaret edildiğinde, küçücük bir tehdit içeren bir cümle kullanıldığında sabahın köründe kapıya dayanan devlet şimdi nerededir? Nerededir merak ediyorum. Devlet şu anda üç maymun modundadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti üç maymun modunda kalamaz. Devlet olmanın gereğini biraz utanma, biraz ar duygusu varsa İçişleri Bakanı'nın, Adalet Bakanı'nın ve Cumhurbaşkanı'nın derhal yerine getirmesi lazım. Bu aynı zamanda sadece C H P seçmenine değil, seksen üç milyona yapılan bir saygısızlıktır. Cumhur İttifakı'nın iktidarının tahkim etmek için muhaliflerinin üzerine mafyayı salması Türkiye siyaseti açısından herkesin ama herkesin endişe duyması gereken bir haldir. Orta yerde bir iktidar var, itibar ve irtifa kaybeden bir iktidar var ve muhaliflerin üzerine mafyayı salma cüretini gösteren bir iktidardan bahsediyoruz. Toplantının başında onun için söyledim. Devlet tefessüh etmişti, şimdi siyaset kurumu tefessüh ettiriliyor, çürütülüyor. Bu gerçekten herkesin endişe duyması gereken bir durum. Cumhuriyet Halk Partisi bakımından durum şudur değerli arkadaşlar. Birinci Genel Başkanına idam fermanı çıkarılan, son halihazır Genel Başkanımıza kurşun sıkılan bir partinin neferleri olarak herkes bilsin ki Türkiye'yi ve aziz milletimizi sahiplenmeye devam edeceğiz. Herkes bilsin ki gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Yılmadan, bıkmadan, korkmadan bunları söylemeye, Türkiye'ye sahip çıkmaya, seksen üç milyonun birliğine, dirliğine sahip çıkmaya, aziz milletimizin huzurunu, refahını, mutluluğunu tesis etmek için elimizden ne geliyorsa ortaya koymaya devam edeceğiz. Bunlar bize vız gelir, tırıs gider. Cumhur İttifakı, Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşacaksa siyaset zemini burasıdır. Burada ellerinden gelen artlarına koymasınlar. Söyledikleri her şeye verilecek bir cevabımız var. Yaptıkları her yanlışı ortaya koyacak argümanımız var.
Ama bunu çete liderleri üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi'ne hakaret ve tehdit saldırısına dönüştürmek ve bunu alt, alkışlamak siyaset adamlığıyla bağdaşmaz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bu konuyu şöyle bitirmekte fayda var. Sayın Bahçeli'nin geçmişte söylediği güzel bir tekerleme var. İki yanlıştan bir doğru çıkmaz. Tekeden süt sağılmaz. Balda tuz bulunmaz. Suda ateş yanmaz. Medet umduğunuz piyonlar ve çeteler sizi iktidarda tutamaz. Nokta. Takdir milletimizin. Ee, değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı bir Kıbrıs polemiği yapmak istiyor. <clears throat> Bizim muhalefet ettiğimiz konu yedi uçakta iki muhalefet liderine iki koltuk bulunamamasıdır. Bir, yedi uçakla Kıbrıs'a gitmenin hiçbir stratejik e, iddiayla, e, savla savunulması mümkün değildir. Dünyanın her yerinde bunun adı bir parça görgüsüzlüktür. Cumhurbaşkanı'nın Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kıbrıs der, derdi yok iddiası, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kıbrıs'la ilgili durumunu sorgulaması ise hiç haddi değildir. Ben de ona derim ki, sen iki bin dörtte Annan planındaki tavrını bir millete izah et bakayım kardeşim. Annan planında Rauf Denktaş'a rağmen Erdoğan'ın tavrı bellidir. Ayrıca gene Erdoğan şunu bilmelidir ki, Doktor Fazıl Küçük olmadan, Rauf Denktaş olmadan, Necmettin Erbakan olmadan, Bülent Ecevit olmadan Kıbrıs davası olmaz, olamaz. Maraş'ın plajlarını açmak marifet değil, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bu konu gündeme geldiği an bir cümle söyledi. Maraş'ın plajını değil, tamamını açın kardeşim dedi. Tamamını açın dedi. Bunun da altını çizmek lazım. Davet meselesi çarpıtılıyor. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tam olarak şöyle söyledim. Ne dediysem de arkasındayım. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na, İyi Parti Genel Başkanı'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki diğer siyasi partilerin genel başkanlarına bir davet gelmemişse, gelip gelmediğini bilmiyorum demek suretiyle, bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yapılmış bir saygısızlıktır dedi. Ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na davetin bir gün önce gitmiş olması bile çok kabul edilebilir bir durum değildir. Bunu da kamuoyuyla paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Evet, bu kadar. Soru varsa alalım efendim.
Efendim, dün Sayın Bahçeli'nin e, yine Sayın Kılıçdaroğlu'na dönük şöyle ifadeleri oldu.
İçerisinde söylüyorum. Kılıçdaroğlu'nun terörist Demirtaş'a hayranlığı bellidir. P K K'lı teröristlerle içli dışlı olduğu son derece berrak bir şekilde bir ifadesi olmuştur. Bir e, cevabınız olur.
Olur, şöyle bir cevap buna verilebilir. Abdullah Öcalan'ın mektubundan medet uman Cumhur İttifakı, e, Abdullah Öcalan'ın kardeşini de televizyona çıkarmıştı ve Abdullah Öcalan'a özel elçi göndermişlerdi. Özel elçi de mektubu kamuoyuyla paylaşmıştı. Tayyip Er, da, Sayın Bahçeli H D P seçmenine seslendi ilk defa olarak ve ne dedi biliyor musunuz? Öcalan'ın çağrısına niye uymuyorsunuz dedi. Abdullah Öcalan'dan medet uman bir siyasetçiden alacağımız terör dersi, milliyetçilik dersi olamaz. Selahattin Demirtaş'ı biz terörist olarak görmüyoruz. Teşekkürler.
Biraz daha uzatsaydım, şu faiz kararını da bekleseydik iki gün.
E, faizi söylemek lazım. Faiz sebep, enflasyon sonuç deniyordu. Şimdi göreceğiz. Merkez Bankası'na müdahale Türkiye ekonomisinin bugün içinde bulunduğu hal bakımından en temel gerekçe ve sebeptir. Bugün dünya piyasaları Türkiye'den umudu kesmiş, Türkiye'den Türkiye'ye güvenmez hale gelmişse Merkez Bankası'nın bağımsızlığının elden gitmesidir. Birinci Murad'ı faizleri düşürmüyorsun diye aldın. İkinci Murat düşürdü, onu da aldın. Şimdi nasıl olacak merak ediyorum. Hangisi haklıydı? Hangi gerekçe? Merkez Bankası'na bu kadar müdahale ekonomideki çöküşün temel sebeplerinden biridir. Beyefendi demiş ki, efendim araç değiştirmemiz lazım. Ee, büyük ustalık döneminde artık e, vites değil araç değiştirmemiz lazım demiş.
Vites değil.
Bunun bir çıraklık dönemini hatırlıyoruz biz. Vallahi en iyi dönemi de oydu. Çıraklık dönemiydi. iki bin iki iki bin sekiz dönemidir. Ondan sonra kalfalık ve ustalık dönemlerinde Türkiye ekonomisinin içinde bulunduğu hali biliyoruz. Ama on altı yılda Türkiye ekonomisine verdiği zararı Erdoğan son iki yılda vermiştir. on altı yılda, yani çıraklık, ustalık ve e, çıraklık, kalfalık ve ustalık döneminde verdiği zararın iki katını, on altı yılda verilen zararın iki katını onun tabiriyle sözde büyük ustalık döneminde iki yılda vermiş bir Erdoğan'la karşı karşıyayız. Dün söyledim, bir daha söyleyeyim. Titanic buzdağına sıkışmış, damat gemiden atlamıştır. Erdoğan dümen kırarak onu oradan çıkaramaz. Erdoğan da o gemiyi er geç terk edecek, külfeti millet çekecek. Bu enkazdan Türkiye'yi de Cumhuriyet Halk Partisi kadroları kurtaracaktır.
Şimdi tam işte reformlardan söz edilirken e, demokrasi, hukuk, adalet. Alaaddin Çakıcı'nın e, Kılıçdaroğlu'na hedef alan e, bu e, mektubu ya da çıkışı E, bunu siz nasıl yorumluyorsunuz? Yani e, sekteye uğratır mı? Ya da Erdoğan'a dönük bir şey mi bu?
Ee, sekteye uğraması için böyle bir niyetin olması lazım, iradenin olması lazım. Ben şunu bilirim. Türkiye'de demokrasiyi en az seven kişi Sayın Erdoğan'dır. Demokrasiyi haz etmez, sevmez. Çünkü demokrasi bir tepki ve protesto rejimidir. Temel hak ve özgürlüklerin sınırsızca kullanılmasıdır. Bu da Erdoğan'ı hep rahatsız ede gelmiştir. Şu yapılmak isteniyor bence. Ekonomideki çöküşü demokrasi makyajıyla örtülemek istiyorlar. Bunlar bırakın demokrasi reformunu, yani demokrasi makyajı bile yaparken elleri titrer, korkarlar. Böyle niyeti olan bir insanın bugün sanıyorum kırk sekiz saat geçti, ana muhalefet liderine ağır hakaret yapılmış, ölümle tehdit edilmiş, devlet uyuyor. Üç maymunu oynayan devletten demokrasi beklemiyoruz. Temel hak ve özgürlüklerimize saygı beklemiyoruz. Biz inşallah ilk seçimlerden sonra Türkiye ve Cumhuriyeti gerçek anlamda demokrasiyle tanıştıracağız diye düşünüyorum.
Efendim, çok yeni bir gelişme, belki yeniden geç geldim. Siz muhtemelen ilgilenmişsinizdir, açıklama yapmışsınızdır.
Buyurun.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı.
Çok şükür. Ne şeyle ilgili, bizle ilgili mi? Hay Kemal Bey'le ilgili de başlatmış olabilir. Alaaddin Çakıcı'yı niye, niye bu kadar sinirlendirdin diye. Ee,
Güzel açıkladı efendim.
e, Cumhuriyet Savcıları e, AK Parti yöneticilerine bilgi vererek çalışıyorlar. Bir kere bu çok ayıp bir şey. Bizim bunu en kötü e, Anadolu Ajansı'ndan duymamız gerekir idi. Bu bile yargının, yürütmenin vesayetine <clears throat> nasıl boğulduğunu ve sokulduğunun açık bir göstergesidir. Ben soruşturmayı görmeden inanmam ama şöyle bir şeyle karşılaşırsak şaşırmayın. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na Alaaddin Çakıcı'yı niye bu kadar sinirlendirdin diye bir soruşturmada açılmış olabilir. Bugün bu zatın dokunulmazlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sayın üyelerinin dokunulmazlığından daha güçlüdür. Kanun nezdinde, hükümet nezdinde ama millet nezdinde herkesin hali de ortadadır. Çok teşekkür ederim.
Sayın Erdoğan açıklamasında da der ki bu konuyla ilgili, yani Çakıcı'nın daha önceki ifadelerinde e, Sayın Erdoğan'ı da hedef aldığını, iki yıl diye ifadeler kullandığını da söyledi. Ve o dönemde sizin sessiz kalmakla, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sessiz kalmakla.
Biz onlara niye, biraz önce siz yoktunuz söyledim. O mektubun içinde Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli'nin adı geçmese biz onlara siz niye susuyorsunuz demezdik. Erdoğan'a övgü, Kılıçdaroğlu'na ölüm tehdidi. Bahçeli'ye övgü, Kılıçdaroğlu'na hakaret. İçinde adları geçen bir mektuptan bahsediyoruz. Konuşmak onların boynunun borcu. Bahçeli konuştu. Mektubun arkasındayım. İlgili şahsın arkasındayım dedi. İlgili şahsın da bu mektubu yazma cüretini nereden aldığını anladık. Şimdi suskunluğunu bozacak olan Sayın Erdoğan'dır. Çok teşekkürler, saygılar, sağlık diliyorum.